Şimdi ben işin başka bir boyutundayım. Şu renklerin güzelliğine bak. Şu uyuma bakın ya. Sarı lacivertin mavinin güzelliğine bakın ya.
<laughs> Vay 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 vay.
Hadi Fatih abi hadi. Herkes grandın peşinde vallahi. 2 gündür uyumayan bile var yani. Dolduracak galiba.
Evet, dolduracak.
Hadi.
Hadi be.
Evet.
Bir de doldursaydı.
Ha bir de double'daydık. Double'ı görmemiştim ben.
Double'daydık, evet. Gerçekten de güzel renkler ya.
Volkan.
Yan yana olunca çok güzel oldu.
Tabii sarı lacivert vallahi çok güzel oldu.
<laughs> Alacağız bugün. Kırmızı olacak. Kırmızı, 3 tane kırmızı koyacağız yan yana.
Evet, sırada 3 tane kırmızı var.
Evet, sırada 3 tane kırmızı var. Moralli olacağız. Kırmızıları alıp gideceğiz.
Yani senin de zaten işine yarar o abi.
<laughs> Yarar.
Senin idealin için o para lazım.
<laughs> Aynen, aynen.
Senin o anlattığın şeyleri yapabilmen için lazım.
Aynen, aynen, aynen lazım. Topluyoruz. Çok güzel oldu.
O zaman şansım olsun. Devam ediyor musun yoksa kalkacağız mı buradan?
Teşekkür ederim. Devam edeceğim yok.
Edelim o zaman biraz daha abi.
Edeceğiz. Bir daha verecek. Bir daha açacak. Aç. Aç bir daha.
Aç lan.
Hadi be.
Buradan da Maraş'a selam gönderelim o zaman.
Aynen.
Yan tarafta free game vardı. Çekebilir mi o free game'i?
Atları bekliyorum sabahtan beri.
Ben hemen şurayı çekeyim ben ya.
<laughs> Tamam.
Pes dedim ya, pes dedim yani.
Evet.
İnat ettim. Beti arttıra arttıra artık.
İyi bette aldınız ama.
Evet, daha da arttırabilirim beni arttırırsan. <chuckles>
Ha vermezse diyorsun daha da.
$100'la girdim.
Ama çok
100 dolarla mı girdiniz? İyi, güne şanslı başladınız en azından.
Oynatıyor, o yüzden oturdum.
İyi, güzel.
Şimdi bir atları görelim ya.
Bu oyunu da sevenler çok.
Ben bunu çok seviyorum.
Ben de hiç sevmiyorum bunu.
Ay yok, inanılmaz zevkli bir oyun.
YouTube'dan bana yazan bir ablam var işte.
Yok, çok zevkli bir oyun.
İlla bunu çek, bunu çek.
Bütün makinalarda onu arıyorum.
Bunu.
Evet. Duvardakileri sökmüşler. Sabahleyin onu sordum zaten hemen.
Salon genişlemesi yapılıyor ya. O yüzden içeride tadilat var.
Evet öyle. Öyle.
Ha, bu oyunun neyini seviyorsunuz ya?
Hadi gidelim. Mega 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 mega.
Hadi doldursun atları falan.
Ya birkaç defa aldım. Onun keyfini aldığım için bir daha bir daha istiyorum. <chuckles> Ah kızlar ah.
Kızlar olmadık yerde çıkarlar karşımıza.
Çok az verdi ya bu bete.
Böyle gerektiği yerde çıkmazlar işte.
Şöyle bir mega ver bari.
Ama biraz önce verdi ya. Biraz önce yan taraf Fatih abi çekerken sizi Megawin yapmıştı yani.
Yapar, yapıyor. Bu kadar verdi ama çok küçük verdi.
Ya makine faktörü hakikaten
He,
Oyunda daha iyi vermişti.
önemli.
hemen geliyorum sana Fatih abi, bekle.
30 tane gelecek şimdi geliyor.
Şansınız bol olsun. Ha, bir daha mı gelecekti?
Bence gelecek.
Yakalarsam ben buradayım zaten.
Ben hemen size işaret ederim.
Tamam. Evet Fatih abi.
Başlıyoruz. İlk açtım ya, çok vermeyebilir belki.
O belli olmaz ya.
Gerçekten de belli olmuyor.
Ama ben sana söyleyeyim, hiç kimse hiçbir şey vermiyor. En yukarıya şimdi çalışıyor. Kısa sürede atabilir yukarıya.
Yine iyi. Oynatıyor. Bir de double işi tamam iyi bir şey de sıkıntı sıkıntı. Boş daha iyi.
Değil mi?
Boş inan çok daha iyi. Açıyor, veriyor, alıyor. Ben kendim yapmadım.
İyi hadi bakalım. Şansın bol olsun Fatih abi.
Teşekkür ederim müdürüm, sağ olasın.
Görüşürüz abi.